Merhaba arkadaşlar, Hipotez Ekspresi ile L G S Matematik Yolculuğuna hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle kareköklü ifadeler konusunun birinci seferine ait kazanım ve hipotez istasyonlarının çözümlerini yapacağız. Bu video çözümlerine ve cevap anahtarına ulaşmak için çalışmalarımızın en arka sayfasında yer alan karekod uygulamasını kullanabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Aşağıdaki kutularda verilen sayılardan tam kare pozitif sayı olanları kaya boyayacaktır. Buna göre boyama sonucu aşağıdakilerden hangisi oluşur? otuz altı altının karesidir arkadaşlar. seksen bir dokuzun karesidir. yüz kırk dört on ikinin karesidir. yüz doksan altı on dördün karesidir. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. yüz yirmi ile üç yüz elli arasındaki kaç tane pozitif tam kare sayı vardır? yüz kırk dört vardır arkadaşlar, on ikinin karesi. yüz altmış dokuz on üçün, yüz doksan altı on dördün, iki yüz yirmi beş on beşin, iki yüz elli altı on altının, iki yüz seksen dokuz on yedinin, üç yüz yirmi dört on sekizin, üç yüz altmış bir on dokuzun ama bu geçiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Doğru cevabımız B seçeneği. Uras'ın panoya astığı eşitlikler aşağıda verilmiştir. Buna göre panoda asılı olan eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Eksi sekizin karesi altmış dörttür. Karekök altmış dört sekize eşittir. Bu doğru. Karekök yüz altmış dokuz on üçe eşittir. Doğru. Karekök iki yüz elli altı on altıya eşittir. Doğru. Karekök üç yüz kırk bir on dokuza eşit değildir. Karekök üç yüz altmış bir olsaydı on dokuza eşit olurdu. Bu yanlış. Karekök üç üzeri altı. Bu durumda ne yapıyorduk arkadaşlar? Üssü ikiye bölüyorduk. Yani üç üzeri altı bölü ikiden üç üzeri üç yani yirmi yedi eşittir. Bu da doğru. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? A seçeneğine bakalım. Karekök iki yüz yirmi beş on beştir. Karekök otuz altı altıdır. Çıkarttığımızda dokuz kalıyor. B seçeneğine bakalım. Karekök kırk dokuz yedi. Karekök dört ikidir. Topladığımızda bu da dokuz. C seçeneğine bakalım. Karekök on altı dörttür. Karekök bir bir. Karekök dokuz da üçe eşittir. E buradan üç çarpı üçten bu da dokuza eşittir. D seçeneğine bakalım. Karekök yüz yirmi bir on birdir. Karekök yirmi beş beştir. Bölü karekök otuz altı altıdır. Buradan altı bölü altıdan bire eşittir. Doğru cevabımız D seçeneği.
Aşağıdaki şekillerden her bir karenin alanı içine yazılmıştır. Buna göre oluşturulan şeklin çevresi kaç birim karedir? Evet arkadaşlar, şimdi buradan ne yapacağız? Alanı dokuz birim kare ise o zaman bir kenarı üçtür. Buraları üç. Alanı seksen bir ise o zaman bir kenarı dokuzdur. Burası dokuz, burası dokuz. E burası dokuz ise şuraya altı kalacaktır. Şu parçaya. Alanı yirmi beş ise bir kenarı beştir. beş, beş, beş. E buranın hepsi dokuzdu. E bu kısım beş ise şu parçaya dört kalacaktır. Çevre neye eşit olacaktır? Hesaplayalım. üç, altı, dokuz, altı daha on beş, on dokuz, yirmi dört, şöyle otuz dört, kırk üç ve elli iki. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıda bir masanın yerden yüksekliği verilmiştir. Buna göre masanın yerden yüksekliği desimetre cinsinden hangi ardışık iki tam sayı arasındadır? Karekök yüz on üç arkadaşlar, karekök yüz yirmi bir ile karekök yüz arasındadır. E, karekök yüz ona eşittir. Karekök yüz yirmi bir on bire eşittir. O zaman karekök yüz on üç de on ile on bir arasındadır. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki sayı doğrusunda M ile N ardışık tam sayılardır. Buna göre ifadelerinden hangisi doğrudur? Şimdi karekök yüz yetmiş altı, karekök yüz doksan altı ile karekök yüz altmış dokuz arasında, yani on üç ile on dört arasında. E, M artı N yirmi yedidir. Bu doğru. M eksi N on üç eksi on dört üzeri on üç. E buradan da eksi bir üzeri on üçten eksi bire eşittir. Bu da doğru. N kare eksi M kare. N kare yüz doksan altı, M kare yüz altmış dokuz çıkarttığımızda yirmi yedi kalmaktadır. Bu yanlış. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıda üzerinde belirli bir kurala göre sayıların yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Buna göre kaç tane kartın üzerinde yazan sayı tam kare bir sayıya eşittir? Şimdi arkadaşlar karekök bir bire eşittir. Sonra karekök iki dışarı çıkmaz. Karekök üç dışarı çıkmaz. Karekök dört ikiye eşittir. E, karekök dokuz üçe eşittir. Karekök on altı dörde eşittir. Karekök yirmi beş beşe eşittir. Bu şekilde kaça kadar gidebiliriz? Karekök yüze kadar. Yani en son gideceğimiz sayı ondur arkadaşlar. E bu sayılardan hangileri tam kare sayıdır? bir tam kare sayıdır. dört tam kare sayıdır. dokuz tam kare sayıdır. Doğru cevabımız A seçeneği.
Aşağıda iki farklı cetvelin uzunlukları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Defne bu cetvelleri başlangıç noktaları çakışacak şekilde aşağıdaki gibi üst üste koymuştur. Buna göre x'in değeri kaçtır? Şimdi karekök yüz altmış dokuz on üçe eşit. Karekök iki yüz seksen dokuz on yediye eşit. E bu uzunluk on yedi, bu uzunluk on üç ise aradaki fark da dört olmalıdır. Doğru cevabımız B seçeneği. A ve B birer tam sayı olmak üzere aşağıdaki eşitlikler verilmiştir. Olduğuna göre karekök A çarpı B işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar dışarı yedi diye çıktığına göre demek ki burası kırk dokuzdur. A eksi on beş kırk dokuz ise A değerimiz altmış dört olmalıdır. E dışarıya on bir diye çıkmışsa içerisi yüz yirmi birdir. E bu durumda B artı kırk yüz yirmi bir ise B değerimiz de seksen birdir. E karekök içerisinde altmış dört çarpı seksen bir. E altmış dört sekiz diye çıkacak. seksen bir dokuz diye çıkacak. Çarpımları da yetmiş iki olacak. Doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıda üzerinde kareköklü sayıların yazılı olduğu yapboz parçaları verilmiştir. Yasemin bu yapboz parçalarının üzerinde yazan sayılardan sekiz veya sekize yakın olan parçaları birleştirecektir. Buna göre Yasemin'in oluşturacağı yapboz aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir yöntem izleyebilirsiniz. Karekök kırk dokuz, karekök altmış dört ve karekök seksen bir. Yani sekiz, dokuz ve yediyi inceleyelim. Bu aralıkta olabilir, bu aralıkta olabilir. Şimdi bu aralıkta kimler yakındır? elli kırk dokuza yakındır, elli bir kırk dokuza yakındır, elli iki kırk dokuza yakındır. Karekök elli yediden sonra sekize yakın olacaktır. Bu tarafta bakacak olursak arkadaşlar karekök altmış beş sekize yakın, karekök altmış altı sekize yakın. Bu şekilde devam edecek olursak burada da karekök yetmiş ikiye kadar gidebileceğiz. sekize yakındır bundan önceki sayılar. Şimdi kimleri alabiliriz? yetmiş biri alabiliriz. elli dördü alamayız. yetmiş altıyı alamayız. elliyi alamayız. elli yediyi alabiliriz. altmış yediyi alabiliriz. yetmiş dokuzu alamayız. altmış üçü alabiliriz. Yani kırmızı, pembe, mor ve gri birleştirilecektir. Doğru cevabımız A seçeneği.
Hazar ailesi ve Tekin ailesi sırasıyla A marka ve B marka kömürlerini kullanmaktadır. Hazar ailesi günde beş defa, her defasında on dört bin dört yüz karekök içerisinde gram kömür kullanmakta. Tekin ailesi günde dört defa ve her defasında karekök yirmi beş bin altı yüz gram kömür kullanmaktadır. Hazar ailesinin kullandığı kömür X günde, Tekin ailesinin kullandığı kömür Y günde biter. Verilenlere göre X artı Y bölü Y eksi X oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar karekök on dört bin dört yüz, bunu nasıl yazabiliriz? Karekök yüz kırk dört çarpı yüz. Buradan da yüz kırk dört on iki diye çıkar. yüz on diye çıkar. Yani bir defada yüz yirmi gram kullanılıyor. E günde beş defa ise yüz yirmiyi beş ile çarparsam bir günde altı yüz gram kömür kullanılıyor. E A markayı kullanıyordu. yirmi dört kilogram yirmi dört bin grama eşittir. E altı yüze bölecek olursak buradan da kırk günde bittiğini görebiliriz. Yani x değerimiz kırktır. Diğer taraftan karekök yirmi beş bin altı yüz. E bu da karekök iki yüz elli altı çarpı yüz diyebiliriz. Yani on altı çarpı ondan yüz altmış gram. E bu da günde dört sefer kullandığına göre yüz altmışı dört ile çarpıyorum. Günde altı yüz kırk gram kullanılmakta. E otuz iki kilogramdı. E otuz iki kilogram otuz iki bin gramdır. E altı yüz kırka bölecek olursak buradan da elli gün bulmuş oluyoruz. Yani y değerimiz de ellidir. Yerine yazacak olursak x artı y doksan, y eksi x on, böldüğümüzde de dokuz çıkacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Ayrıt uzunlukları A B C olan dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C'dir. Karen kenar uzunluğu karekök iki yüz seksen dokuz santimetre olan kare şeklindeki renkli kartonun köşelerinden on altı santimetre kare olan kareler keserek çıkartıyor. Ceren ise kalan kısmı kesilen parçaların kenarları doğrultusunda katlayarak ağzı açık bir kutu oluşturuyor. Buna göre Ceren'in oluşturduğu kutunun hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi karekök iki yüz seksen dokuz on yedi santime eşittir. Yani bunun uzunluğu on yedi santim. E, alanı on altı ise bunun bir kenarı dörttür. O zaman şu parçaya ne kalacaktır arkadaşlar? sekiz, on yediden çıkartırsak dokuz santim. Yani Ceren şuradan yukarı doğru katlayacak olursa burası dokuz santim. Yani tabanı dokuz. E buradan bakacak olursak burası da dokuz. E yüksekliğimiz neresi olacaktır arkadaşlar? Şurayı yukarı doğru katlayacağına göre yüksekliğimiz de dört olacaktır. E hacmi A çarpı B çarpı C'den üç yüz yirmi dört santimetre küp olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği.
Akça eczanesinde boylarını ölçen Özge ve Taner ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Taner Özge'den karekök yüz elli santim daha uzundur. Verilenlere göre x değeri hangi iki ardışık tam sayı arasındadır? Şimdi arkadaşlar karekök yüz elli, karekök yüz altmış dokuz ile karekök yüz kırk dört arasındadır. Yani on iki ile on üç arasında. yüz yetmiş ikiye on iki eklersek yüz seksen dört olur. yüz yetmiş ikiye on üç eklersek yüz seksen beş olur. Demek ki x değeri yüz seksen dört ile yüz seksen beş arasındadır. on soruluk bir sınavda Cemre'nin alacağı puan aşağıda verilen bilgilere göre hesaplanmaktadır. Soru numarası tam kare sayı ise kareköküne eşit olan sayı kadar puan hesaplanacaktır. Soru numarası tam kare sayı değil ise kareköküne en yakın tam sayı kadar puan hesaplanacak. Doğru yapılan sorular için puan alınacak. Yanlış yapılan sorular için puan silinecektir. Verilenlere göre Cemre'nin alacağı puan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Cemre öncelikle hangilerini doğru yapmış, hangilerini yanlış yapmış ona bakalım. Birinci soruyu doğru yapmıştır. İkinci soruyu doğru yapmış. Üçüncü soruyu doğru yapmış. Dördüncü soruyu yanlış. Beşinci soru doğru. Altıncı soru yanlış. Yedinci soru doğru. Sekizinci soru yanlış. Dokuzuncu soru doğru. Onuncu soru doğru. Şimdi karekök bir neye eşittir arkadaşlar? Karekök bir bire eşittir. O zaman bir puan alacaktır. Karekök iki kime yakındır arkadaşlar? bire yakındır. O zaman burada da bir puan alacaktır. Karekök üç ikiye yakındır arkadaşlar. Burada iki puan alacaktır. Karekök dört e zaten ikiye eşitti. Burada yanlış yaptığı için iki puan silinecektir arkadaşlar. Karekök beş ikiye yakındır. Doğru yaptığı için iki puan alacak. Karekök altı ikiye yakındır. Burada yanlış yaptığı için puan silinecek. Yani eksi iki. Karekök yedi üçe yakındır. O zaman doğru yaptığı için üç puan alacak. Karekök sekiz üçe yakındır. Yanlış yaptığı için üç puan silinecek. Karekök dokuz direkt üçe eşittir. O zaman üç puan alındı. Karekök on da üçe yakındır. O zaman üç puan alacak. Buradan hesaplayacak olsak eksi iki artı iki götürür. iki eksi iki götürür. üç eksi üçü götürür. üç buradan üç buradan altı, yedi, sekiz puan alacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet arkadaşlar, bu video çözümlerimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için Facebook, Instagram ve YouTube adreslerimizi takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.